Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed'in dünyaya gelişinin yıl dönümü tüm yurtta ve İslam aleminde olduğu gibi Bursa'da da birlik, beraberlik ve heyecan içinde kutlandı.
Başta Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Peygamber tanımadı Ya Rabbel Alemin.
Camilere akın eden Bursalıları böylesi önemli bir gecede Bursa Büyükşehir Belediyesi de yalnız bırakmadı. Büyükşehir Belediyesi tarafından Ulu Cami başta olmak üzere Selahattin Camisi'nde Mevlid programının ardından süt ve akide şekeri ikramı yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş da beraberindeki AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın ile birlikte bu kutlu geceyi Ulu Cami'de vatandaşlarla birlikte geçirdi. Başkan Aktaş, Mevlid programının ardından cami dışında sohbet edip kandillerini kutladığı vatandaşlara süt ve akide şekeri ikram etti. Başkan Aktaş, her Mevlid kandilinde olduğu gibi bu kandilde de Bursa'da kandil güzelliklerin hakim olduğunu ifade etti.
Mevlid Kandili Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerinin seneyi devriyesi. Tabi Mevlid Kandili dolayısıyla camilerimiz dolu dolu. Biz de merkez camimizde Adıyaman Milletvekilimiz, Milli Savunma Komisyonu Başkanımız Sayın Ahmet Aydın, çok değerli AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanımız Ufuk Cömez ve arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte namazımızı eda ettik. Allah kabul etsin. Ben katılan her cemaate de hayırlı kandiller diliyorum. İlçemiz, ilimize, ülkemize, İslam alemine hayırlar getirsin bu kandil diyorum. Tabii Mevlid Kandili Peygamberimizin dünyaya teşriflerinin senesi olduğu için süt dağıtıyoruz özellikle Mevlid Kandili'ne. Süt ve akide şekeri dağıttık bu akşam. Allah hayırlarımızı kabul etsin inşallah. Ben bu vesileyle Rabbim birliğimize, beraberliğimize, ülkemizin güçlülüğüne vesile olsun bu kandil diyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Aldık aldık. Hadi ver. Al bakalım.